Merhaba arkadaşlar, Kripto Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Solana'daki büyük yükselişi anlatacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Piyasada yukarı yönlü hareketler devam ederken bazı altcoin'ler muhteşem performanslar sergileyerek yatırımcısının yüzünü güldürüyor. Gözle görülür bir artışla adından söz ettiren ve hatta yeni bir rekora imza atan son kripto para birimi Solana oldu. Solana'nın çeşitli DeFi uygulamaları için tercih edilen bir yer haline gelmesi ve bazı kilometre taşlarını geride bırakması Sol'un yükselişinde etkili oldu. Elde edilen verilere göre Sol son yirmi dört saatte kaydettiği yüzde otuz sekizlik artışla videonun hazırlandığı an itibariyle altmış bir dolar bandında işlem görüyor. Solana blok zinciri piyasada yeni olan oyuncular için giderek daha fazla tercih ediliyor. Solana, Ethereum, Terra ve Binance Smart Chain gibi çeşitli blok zincirleri arasında iletişimi kolaylaştıran bir köprü olan Wormhole aracılığı ile de benimsenme oranlarını artırıyor gibi görünüyor. Bunlara ek olarak geçen hafta Solana blok zincirindeki merkezsiz bir borsa olan Mago Markets, bir token satışında yetmiş milyon dolar topladı. Böylece yeni oyuncuların Solana ekosistemine katılması için oldukça cesaret verici beklentiler yaratılmış oldu. Öte yandan Haziran iki bin yirmi birde, Solana blok zincirinin arkasındaki lider firma olan Solana Labs, toplam üç yüz on dört milyon dolar topladı. Ayrıca Solana blok zinciri F T X borsası C E O Sam Bankman-Fried gibi önde gelen endüstri oyuncularından da güçlü bir desteğe sahiptir. Videoyu beğenip yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Herkese bol kazanç dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.